2004-2009 yılları arasında belediye başkanlığı yaptım, İlkadım Belediye Başkanlığı. Daha sonraki süreçte ise Ankara'da 2009'dan sonraki süreçte 4 yıl boyunca Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Müşavirliği görevinde bulundum. Tabii oradaki hem bakanlıklardaki arkadaşlıklarımız, hem orada hükümetteki bakanlarımız ve meclisteki milletvekillerimizle hep diyalog içerisinde olduk. Bu süre içerisinde de yine oradaki dostlarımız belli kademelere geldiler, belli makamlara geldiler. Hem hükümetimizin bakanlarıyla diyalog içerisindeyiz. Dolayısıyla gayemiz şu, o ilişkilerimizde Ankara'ya gidiş gelişimizdeki gayemiz Samsun'umuza hükümetimizin bakanlarından hangi yatırımları alabiliriz, hangi destekleri alabiliriz noktasında bu girişimlerde bulunuyoruz. Çok da verimli neticeler alıyoruz. Bundan da son derece mutlu oluyoruz. Tabii gayemiz yaşadığımız şehrimize, Samsun'umuza, İlkadım ilçemize hükümetimizin imkanlarından istifade ettirmek. Ben zaten aday olduğum zaman onu söylemiştim. Yani bizim geçmişte tecrübemiz var, bilgi birikimimiz var. Bir de Ankara deneyimimiz var. Ankara'daki ilişkilerimiz sayesinde şehrimize çok daha önemli projeleri getiririm de demiştim ve getirmeye de başladık elhamdülillah. Tabii İlkadım 320 bin nüfuslu bir ilçe. Önemli bir ilçe. Samsun'umuzun merkezi konumunda, kalbi konumunda olan bir ilçe. Geçmiş dönemlerde kurulduğu için ilçemizin çarpık yapılaşmadan kaynaklanan, imarsız yapılaşmadan kaynaklanan sorunları çok. Çünkü bizim 7-8 tane mahallemiz, bunlar tamamen kentsel dönüşüme tabi olan mahalleler. Kökçeoğlu Mahallesi, Hastanebaşı Mahallesi, Zeytinlik Mahallesi, Anadolu Mahallesi, Kadıköy Mahallesi, Reşadiye Mahallesi, Fatih Mahallesi tamamen geçmiş dönemlerde plansız yapılaşmadan kaynaklanan sağlıksız binalar var. Bu binaların dönüşümü noktasında geçenki belediye başkanlığı dönemimde 2006 yılında Kökçeoğlu ile Hastanebaşı Mahallesi'nde kentsel dönüşüm ilanı yapmıştık. Çok da güzel bir çalışmaydı çünkü oradaki vatandaşlarımızın imar haklarını yükselten bir emsal de vermiştik ki 4 emsal. Samsun'da zaten böyle bir emsal yok inşaat açısından. Türkiye'de de yok. Biz bunu niye yapmıştık? Kökçeoğlu ve Hastanebaşı'ndaki vatandaşlarımıza en azından mağdur etmeden bu dönüşümü sağlayalım. Çünkü yeni binalar yapılırken müteahhitler yapılacak. Müteahhitler de vatandaşımıza daire verecek. Daire verebilmesi için çok daire üretmeleri lazım. Çok daire üretebilmeleri için de bu emsalin yükseltilmesi gerekiyordu. Bunu elhamdülillah sağlamıştık o zaman. Ama geçen süre içerisinde hiçbir uygulama yapılmadı. Sadece kağıt üzerinde bu plan değişikliğimiz, kentsel dönüşüm kararımız kaldı.
Biz bu dönem gelir gelmez hemen o uygulamaya başladık. Adaları oluşturduk, yolları oluşturduk. Kim kimle ortak olabileceğini, olacağını netleştirdik. Yeniden şu anda tapuları çıkıyor. Dolayısıyla vatandaşımız, şimdi orada yaşayan vatandaşımız hangi ada içerisinde olduğunu ve kiminle ortak olduğu şu anda net bir şekilde ortaya çıktı. Bütün meclis kararlarımız hem Büyükşehir hem İlkadım ilçemiz olarak bütün meclis kararlarını aldık. İtiraz süreleri bitti, askılar bitti. Şu anda iş artık yapım aşamasına doğru geliyor. Şimdi biz burada İlkadım Belediyesi olarak aslında çok önemli bir olay bu. Çünkü orada toplamda 400 dönümlük bir alan burası. Yani Kökçüoğlu ve Hastane başının toplamı 400 dönümlük büyük bir alan. Tabii burada vatandaşlarımızla beraber biz arada İlkadım Belediyesi olarak organizatör görevi yapacağız ve müteahhitlerle onları buluşturmuş olacağız. Buluşturmak suretiyle de anlaşılan adalarda, imza atılan yerlerde müteahhitlere ihaleye çıkıp, aracı olarak ihaleye çıkıp bu işi başlatmış olacağız. Peki zaman zaman soruluyor işte başkanım biz mağdur olacağız mı etmeyeceğiz mi? Zaten burada olay şu, ada ada olduğu için kim rıza gösterirse bu kentsel dönüşüm için inşaatı başlatmış olacağız. Rıza göstermiyorsa bekleteceğiz onu. Çünkü orada bir sürü adalar var. Ama ben şuna inanıyorum. Şu anda o mahallelerde hem arsa sahipleri tarafından hem orada oturanlar tarafından başkanım ne olur bir an evvel burada bu kentsel dönüşümü başlatın. Çünkü çok sağlıksız binalar. Allah göstermesin bir yangın olduğu zaman itfaiye aracının giremediği, yolların dar olduğu, doğalgazın olmadığı maalesef böyle bir sıkıntılı mahalleler. Ama elhamdülillah son noktaya geldik. Bugünlerde bir müşavir firmayla inşallah anlaşabilirsek anlaşıp burada o müşavir firma vatandaşlarımıza görüşmeler yapıp ne kadar daire vereceğini, ne kadar arsası olup olmadığı değer tespitlerini yapıp net bir şekilde ortaya çıkartacağız. Çıkarttıktan sonra da müteahhitlere diyeceğiz ki yerli müteahhitlere gelin bugün buyurun bu binaları yapın. Biz bunu TOKİ ile yapmak istemedik ve TOKİ ile de yapmayacağız. Tamamen Samsunlu yerel müteahhitlerle bu yapılaşmayı yapmak istiyoruz. Adım adım, adım adım, ada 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 inşallah bu değişimi başlatacağız. Bizim diğer mahallelerimizle ilgili de Büyükşehir Belediye'mizin Anadolu Mahallesi, Kadıköy ve Zeytinlik Mahallesi'nde kentsel dönüşüm alanı ilan edilen, riskli alan olarak ilan edildi Bakanlar Kurulu kararıyla. Onun da sürecini Büyükşehir Belediye'miz takip ediyor. Onlarda da gelişmeler var. İnşallah onlar orada takip edip biz de burada Kökçüoğlu Hastanebaşı'nı inşallah halledersek bu dönüşümü de başlatmış olacağız. İlkadım sorunlu bir bölge ama İlkadım'ı ben çok iyi biliyorum. Hem geçmiş yönetimimde başkanlık yapmam hem Burada yaşamış olmam, her yerini, sokağını adım adım bilmem, gerçekten sorunlara vakıf ve çözümleri noktasında da altyapım olması münasebetiyle İlkadımlı hemşerilerimize faydalı olmaya çalışıyoruz ki bunun da önemli desteklerinden birini işte hükümetlerimizden almaya çalışıyoruz. İşte Türkiye'nin en büyük gençlik merkezinin Samsun'da temelini attık 25 Ekim 2015 yılında. Yani bundan hemen hemen 3 ay evvel, işte 3-4 ay evvel temelini attık. Ve Türkiye'nin en büyük gençlik merkezi. Yeri bizim İlkadım Belediye'mizin şantiyesiydi. Biz belediyemizin yerini Gençlik ve Spor Bakanlığımıza devrini yaptık. Bakanlığımıza sağ olsun Gençlik ve Spor Bakanımız Akif Çağatay Kılıç'a hasreten vatandaşlarımızın da teşekkür etmek istiyorum. 12 milyon TL'lik çok önemli bir yatırımın ihalesi yapıldı ve temeli atıldı. İnşallah bu yılın sonunda Allah nasip ederse 2016'nın sonunda da biz bu gençlik merkezini açmış olacağız. Yine İlkadım ilçemizde yeni gelişen Derebahçe'de de çok önemli bir tesisin temelini attık. O da 5-6 ay evvel temelini attık. Nasip olursa Haziran'da açılışını yapmış olacağız. Yani bir yıl içerisinde de açılışını yapmış olacağız. Orada da Samsun'umuzun en büyük düğün ve modern bir düğün salonu olacak. Yine altında gençlerimiz için bilgi evleri, yine bayanlarımız için fitness ve spor alanları, önünde 4 dönümlük park alanı, tamamen bir rekreasyon alanı ile beraber bir düğün ve toplantı salonu ve cep sineması ile beraber muazzam bir kültür merkezinde inşallah ilçemize kazandırmış oluyoruz. Yani bizde proje bitmiyor. Projede bir taraftan proje üretiyoruz, bir taraftan da açılış temeller atıyoruz ve önümüzdeki günlerde de açılışlar yapmaya başlayacağız. Tabii Ankara'da yine geçen hafta Ankara'daydım. Ankara'daki görüşmemizde sağ olsun Gençlik ve Spor Bakanımızla beraber görüştük. Başka görüşmelerimiz oldu. Biz Samsun'da bir kamu kampüsü, yani devlet binalarının bir arada olduğu bir projeyi baştan beri konuşmuştuk. Belli sıkıntılar olmuştu. O sıkıntıları giderme adına da yeni bir girişimlerde bulunduk. Hemen eski havaalanı olduğu yerde, orada TOKİ binalarının önünde bir 170 dönümlük bir alan var. Onunla ilgili belli bir aşama getirildi, tıkanmıştı. İşte biz tıkanıklığı aşma noktasında tekrar ben teşebbüse geçtim. Sağ olsun Gençlik ve Spor Bakanımız da ve milletvekillerimiz, Samsun milletvekillerimiz, Genel Başkan Yardımcımız da katma değer veriyorlar. İnşallah o sorunu aşarsak orada da belediye hizmet binamızı inşallah oraya yapmış olacağız. Çünkü belediye hizmet binamızın projesiyle ilgili de ihaleye çıktık. Çünkü bu ayın sonunda bize proje teslim ediliyor. Biz ondan sonra ihaleye, yapım ihalesine çıkıp 2 yılda bitirmeyi planlıyoruz. Ve Samsun'umuzun İlkadım ilçemizin en az 50 yılını kurtarabilecek şekilde modern, büyük, Ve Selçuklu mimarisine uygun, önünde meydanı olan, Cumhuriyet Meydanı'ndan daha büyük meydan olan, altında iki kat otoparkı olan, üstünde toplantı ve yemek salonu olan, kulesi olan ve altında da 650 kişilik mescidi ve kreşiyle beraber tamamen bir bütünlük içerisinde sadece mesai saatlerinde kullanılabilen değil, mesainin dışında da vatandaşlarımız tarafından hem açık meydanı kullanılan otoparkıyla, toplantı salonuyla, işte kreşiyle, mescidiyle kullanılabilen, devamlı kullanılan bir belediye hizmet binasında inşallah projesi bu ay bize teslim ediliyor. Çünkü ihalesini yaptık, mühendislerimiz teslim edecekler. Sonra da ihalesine çıkacağız. Yani her şey adım adım rayına girmeye başladı. Bir de çok önemsediğim bir projeyi de bahsetmek istiyorum. Samsun'da Selçuklu mimarisine uygun bir cami ve külliye projemiz var. Sadece Samsun'daki mimarlarımızla çalışmış olduğumuz, özenle çalışmış olduğumuz güzel bir mimarisi olan, Selçuklu mimarisi olan, altında 6,5 dönümlük bir alan burası efendim. 6,5 dönümlük alanın altında otoparkı olan, yine 1500 metrekarelik toplantı salonu ve 750 metrekarelik iki tane toplantı salonu olan ve üstünde de cami ve külliye, yani eğitim merkezinin olduğu toplantılar, sohbetlerin, kütüphanenin olduğu bir külliye şeklinde bir projemiz var. Şu anda bugün itibariyle harfiyatları bitmiş durumda. Bugün fora kazıkları çakılmaya başlandı. Nasip olursa da 2 yılda inşallah buranın açılışını yapmak istiyoruz. Vatandaşlarımızdan da yoğun burayla ilgili yardım talepleri de geliyor. Hem vatandaşlarımızın hem belediyemizin katkısıyla beraber bu külliyeyi de İlkadım ilçemizin hizmetine sunmuş olacağız. Camimizde 1500 kişilik cemaati olan, tamamen taş, kesme taştan yapılmış. Yani 50 santimlik kalınlık duvarlar olacak. Yani beton kullanmayacağız camimizde. Kesme taşlar orijinal. İçinde de tamamen ahşap yapı, tamamen ahşap kullan tavanıyla, ahşap çatısıyla efendim kiremit olan Selçuklu mimarisine uygun, böyle eskiyi andıran böyle Selçuklu mimari bir camide inşallah İlkadım ilçemizin, hatta Samsun'umuzun diyebiliriz. Çünkü Samsun'u toptan kapsayacak nitelikte bir cami olmuş olacak inşallah. Onu da faaliyete geçireceğiz inşallah.
Başkanım, bir nevi mahallelerde kentsel dönüşüm, yerine dönüşümü başlatırken herhalde İlkadım'da yeniden inşa etmiş gibi oluyorsunuz bu projelerle sanırım, değil mi?
Çok doğru diyorsunuz çünkü gerçekten İlkadım'da yıkarak hizmet yapma şansına sahipsiniz. Hep bunu söylüyorum. Çünkü niye? Çünkü gerçekten geçmiş yıllarda çoğu heyelanlı bölge olması münasebetiyle imar planları yapılamadığı için, ama vatandaşların aramızda yeri vardı. Herkes gelip kıyıdan köşesinden binaların yapıldığı, kaçak yapıların ve çarpık yapılaşmanın olduğu bir ilçemiz burası. Samsun çünkü eskiden İlkadım eski Samsun biliyorsunuz. Şimdi ciddi manada biz aslında göç de veriyoruz, göç de alıyoruz yani.
Nüfusumuz azalmıyor. Yani geçen 317 bin nüfustu. Şimdi 321.714 oldu son nüfus sayımına göre. Yani bir 4-5 bin nüfusumuz da arttı ama maalesef bu da bir gerçek. Samsun çok yıllar önce burada kurulmuş. Dolayısıyla binaların artık ömrü dolmuş. Dolayısıyla biz yıkarak, yeni binalar yaparak, önünü açarak, şehrin önünü açarak ve şehri başka güneye doğru da efendim uzantı sağlayarak ki dolayısıyla biliyorsunuz bütün kamu hastaneleri bizim bölgemizde yapılıyor. Araştırma hastanesi şimdi bölge hastaneleri tekrar oralara yapılıyor. Biz de şehri o noktaya aşma noktasında da işte belediye hizmet binamızı o tarafa doğru yönlendiriyoruz. Yani şehri de hem açıyoruz, merkezi rahatlatıyoruz. Trafiği rahatlatma adına da bunu aslında yapmış oluyoruz. Çünkü şehri açarsanız trafik de merkezde rahatlamış olur. Elhamdülillah projelerimizle, ekibimizle bir de tabii şunu da yaptık. Hani hep şunu söylemiştik. İş bilenin kılıç kuşananın demiştim ben seçim meydanlarında da. Çok borçlu bir belediye almıştık. 114 trilyon liralık bir borçla belediyeyi devralmıştık. Geldiğimiz gün ilk seçildiğimiz ayın hemen 10. gününde yani Nisan 1'de devir teslim yaptık. 15'te maaş ödeyeceğimiz zaman maaş ödenemez haldeydi. 700 milyar açığımız vardı. Sonra efendim emanet paralarla bulup personelin maaşını ödedik. Böyle bir belediye elhamdülillah ne noktaya getirdik biliyor musunuz? 2 yıl hemen hemen dolmak üzere. 2 ay sonra 2 yıl doluyor. Biz o 114 trilyon borcu da azalttık ama ciddi manada işler yapıyoruz. Bize şimdi biliyorsunuz köy statüleri kalktı, mahalle statüsüne geçti. Bize bağlanan 11 tane mahalle var. Yani köy statüsünden mahalleye dönmüş yerimiz var. Bu mahallelerde inanılmaz sıcak asfaltlar, parke yolları, yani bütün mahalleler gezseniz şimdi o yeni olan mahalleler hepsi bizden çok memnunlar. Oralara kadar hizmetlerimiz artık gidiyor. Çünkü niye? İşi biliyoruz. Ekibimizle beraber geldik. Geçmiş tecrübemizle beraber. Ve ben bu işi de çok severek yapıyorum. Yoksa Ankara'daki bürokrasideki benim görevim çok önemli bir görevdi. Müsteşar ayarında bir görevim olmasına rağmen biz burada kalan, yarım kalan bir işimiz vardı geçmiş dönemden. Geldik elhamdülillah. Vatandaşlarımızın da büyük bir desteği, teveccühüyle adım adım koşuyoruz. Mahalle mahalle toplantılar yapıyoruz. Yani biz yerinden yönetim yapmaya çalışıyoruz. Şimdi her hafta, haftanın 2-3 günü mahallelerimizde sabah kahvaltıları toplayıp yapıp 100-150 kişilik oranın ileri gelen insanları oraya çağırıp orada hem yaptığımız projeleri hem de vatandaşlarımızın sorunlarını yerinde dinleyerek, yerinde tespit ederek çözüm üretiyoruz. Ona noktada da çalışmalarımızı, ekibimizi sürdürüyoruz. Mesela bu Perşembe, Cuma günü tekrar iki mahallemizde, ayrı ayrı mahallemizde sohbet ve toplantılarımız var. Ben boş durmuyorum. Halkın ayağına giderek hizmet yapmaya çalışıyoruz. Elhamdülillah iyi gidiyoruz. Yani İlkadım inşallah Samsun'umuzun yüz akı olacaktır diyorum.
Bize güvenmeye vatandaşlarımız devam etsinler. Bir 5 yılın sonunda İlkadım'da vaat ettiğimiz projelerin Allah'ın izniyle büyük bir kısmı yapılmış olarak, daha fazlası da yapılmış olarak inşallah 5 yılı tamamlamış olacağımızı buradan ifade etmek istiyorum.
Başkanım, bir de ahşap yürüyüş yolu projeniz var. Bitmek üzere sanırım, değil mi? Bu da tamamlanmak üzere.
Evet, evet.
Bu nasıl bir proje? Biraz ondan da bahsedebilir miyiz?
Tabii çok doğaya uygun bir yapı yaptık. Tamamen bir engelli vatandaşımızın da, şimdi şurada öyle bir yer var ki vatandaşımızın birinci dolmuş hattına ulaşabilmesi için çok uzun bir mesafede yol yürümesi gerekirken biz kestirmeden efendim doğanın içerisinde bir eğimli arazide bir yürüyüş yolu yaptık. Tamamen ahşap üzerine doğaya uygun bir şekilde yaptık. Ve sıradan bir merdiven yapabilirdik. Sıradan bir merdiven yapmadık. Yürüyüş parkuru şeklinde yaptık ki niye yaptık? Bir engelli vatandaşımız geldiği zaman kimsenin yardımı olmadan o alt taraftan üst ta kota kadar hiç kimsenin yardımı olmadan çıkabilecek yürüyüş parkuru oluşturduk. Işıklarıyla beraber şu anda yapılıyor. Işıklandırmalarıyla beraber tamamen doğal bir yapı. Işıklandırmaları da ahşaptan yaptık. Düşünün, her şeyi böyle biraz daha şeye uygun. Onu da vatandaşlarımızın hizmeti için yaptık. İnşallah onun başında hemen ilk girişinde bir kütüphanesi olacak. Sonunda da bir kütüphane yeri olacak. Vatandaşımız icabında oradan alacak kitabını okuya okuya. Hem kitabı da okumayı da tavsiye etme adına da böyle bir girişinde ve çıkışında kütüphanesi olan bir yürüyüş yolu yaptık.
Neredeydi başkanım? Yerini de hatırlatmak anlamında.
Kalkanca Mahallesi'nde. Kalkanca Mahallesi'nde. Hemen bir nolu dolmuş hatlarının olduğu yerden. Oradan çıktığınız zaman Amisos tepeye çıkıyorsunuz. Bizim Ihlamur Kafe'ye de oradan ulaşılabiliyor. Biliyorsunuz belediyemizin bir Ihlamur Kafe restorantı var. Samsun'da çok vatandaşlarımız tarafından çok beğenilen, efendim şu anda ciddi manada rağbet gören deniz manzaralı fiyatlarıyla, efendim lezzetiyle, ikramıyla muazzam bir yer tesis yaptık elhamdülillah. Onu da açtık. Hele bu dün pazardı, çok kalabalıktı. Yani yer rezervasyon olmadan orada yer bulma şansımız yok. Güzel bir hizmeti de inşallah bu hizmette kazandırmış olduk. Fiyatlara uygun. Ben hep şunu söyledim. Zenginlerimiz her bir yerde yemek yiyebilirler imkanı. Ama biz istiyoruz ki orta gelir seviyesinde olan işçimiz, memurumuz da gelip bizim belediyemizin tesislerinde yemek yiyebilsin aileleriyle. Onun için kar amacı gütmeden maliyeti karşılasın. Fiyatlarımız da uygun bir şekilde gelenler görecektir. Tavsiye ediyorum. Deniz manzaralı hemen Baruthane'nin tepesinde çok güzel bir Ihlamur Kafe restoranda halkımızın hizmetine sunmuş olduk. Şuna da karşıyız tabii. Yani bir yerleri yapalım, bozalım, yerine yapalım, buna karşıyız. Ama bozulan yeri Modern şekilde yapmak arzusu içerisindeyiz. Onu da en güzel şekilde Kuyumcular Arası'nda gerçekleştirdik. Bilmeyenler bir gitsinler, görsünler. Çok güzel. Gece de güzel, gündüz de güzel. Güzel bir ortam oluştu inşallah. Kuyumcular Arası'nda bir altyapı çalışması yapıldı Büyükşehir Belediyesi tarafından. Yollar bozulunca dedim ki burası önemli bir yer. Kuyumcular Çarşısı. Yani herkesin geldiği bir yer. Şehrin hemen Saathane Meydanı'nda yakın olan bir yer. Biz orada çok muazzam bir yer granit çalışması yaptık. Yani çok pahalı bir çalışma yaptık. Işıklandırmalarıyla, oturma gruplarıyla falan muazzam bir çalışma oldu. Ben de mutlu oldum. Vatandaşımız mutlu, esnafımız mutlu. Ama esnafımızdan şunu istedik. Hala da bekliyoruz kuyumculardaki esnafımızdan. Biz bunları yaptık. Siz de binaların cephesini giydirin. Yani burada bir bütünlük olsun. Şimdi biz inşallah oradan Saathane Meydanı'na kadar olan işte bizim çay ocaklarının olduğu bir bölüm var. Orayı da altyapısını Büyükşehir girecek. Biz altyapı girince aynı o çalışmayı oraya kadar uzatmış olacağız. Dolayısıyla vatandaşımızın da Kuyumcular Arası'na bay ve bayan vatandaşlarımız da rahat girmesinin önünü açmış olacağız. 3 tane mahallemizde halı saha ve oyun grupları yaptık. Büyük halı sahalar yaptık. Şimdi bu yıl en az 6 tane daha yapmayı planlıyoruz. Çünkü gençlerimizi bir türlü o enerjilerini bir yerde atabilecekleri ortamlar oluşturmak durumundayız. O da nedir? İşte toptur, basketboldur, voleyboldur, işte oyun gruplarıdır. 6 tane daha farklı mahallelerde bunu yapacağız. Şimdi mesela bir tane Tepecik Mahallesi'nde devam ediyor şu anda bir halı saha çalışmamız. Ama onun peşinde bir 6 tane daha planladık şimdi inşallah. Bunu önemsiyoruz. Bizim çok manada genç neslimiz, nüfusumuz çok İlkadım'da ve bizim bölgemizde de maalesef çok genç yaşlarda kötü alışkanlıkların olduğuna da müşahede ediyoruz. Bunun hem emniyetle beraber istişareli çalışıyoruz. Bizim bölgemizde maalesef 13 yaşındaki çocukların bonsai ile muhatap olduğunu şahit oluyoruz, oluyorlar emniyet birimlerimiz. Dolayısıyla biz o çocukları bir türlü kurtarmamız lazım. İşte neyle kurtaracağız? İşte gençlik merkezi, Türkiye'nin en büyük gençlik merkezi, sportif, sanatsal, kültürel efendim etkinliklere onları meşgul edeceğiz. İşte halı sahada o enerjilerini atacağız. Çünkü çocuklar boş kalınca bu tür şeylere efendim gidiyorlar, bu tür alışkanlıklarla karşı karşıya kalıyorlar. O çocukları bir türlü meşgul edeceğiz. Eğitimle meşgul edeceğiz. İşte bilgi evleri açtık, bilgi evlerinde çocukları eğitimle meşgul ediyoruz. Spor salonları açıyoruz. İşte orada enerjiler atmaya çalışıyoruz. Hep şunu söylüyorum ya, çocuklar çok feşel diyorlar. Ya biz de feşeldik eskiden. <laughs> Yani çocuklar, her büyükler de eskiden çocuklarını hep unutuyorlar çocukluk günlerini. Çocukların bir enerjisi var. Bunu atmalar lazım. Bunu atacak ortamlarda bizim oluşturmamız lazım yerel yöneticiler olarak. Biz de bunun şuuruyla beraber yatırımlarımıza devam ediyoruz. İlkadım'da gerçekten geceli gündüzlü koşturuyoruz. Yani burada bir şeyler bırakma adına, yani koltuğa, bulunduğumuz koltuğa bir katma değer verme adına inanın buradayız. Halkımız bundan emin olsun. Geceli gündüzlü ekibimizle beraber koşturuyoruz. Allah'ın izniyle geride hoş bir sada bırakabilmenin inşallah ileride mutluluğunu yaşayacağımıza inanıyorum. Bu duygularla beraber bütün Samsunlu ve İlkadım hemşerilerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.